Yorumlarına bakalım YouTube'umuza. Neler varmış bakalım orada. Ne demiş insanlar. Oğlum ben bu seriyi bekliyorum. Bir an önce başlamak istiyorum. Şimdi biz bu YouTube'a geçen gün gece girdik ya, hatırlıyorsunuz. Seven Days to Die yayını yapalım diye. Serüvenine başlayalım. Bu arada baştan uyarayım arkadaşlar. Bu seri hani başladığımızda üç beş gün No Life oynamamızı gerektirecek bir oyun olabilir. Hani sabah kalkınca bazen bende şey oluyor lan, akşam olsun da Seven Days to Die oynayalım. Ya da işte base'i yapalım, kasabayı yapalım. O kafada oynayacağız biraz. Şimdiden hazırlıklı olun. Serinin başından kaçırmamaya çalışın. Bence keyif alacaksınız. Biz de keyif alacağız. Eğlenerek oynayabileceğimiz oyun olduğunu düşünüyorum bunun. Şimdi biz bunu geçen gün konuştuğumuz gibi anlattık. İnsanlar bakalım ne tepki vermiş. Oyun uzun zamandır oynadım. Ben de bir, bir şey değinmek istiyorum abi. Oyundan çıkarken üstünüzdeki itemları yaptığınız chestlere bırakın. Demek bug'a giriyor. Hızlı gelişmek istiyorsanız mutlaka bir delgi isimli alet var, onu alın. Çok kalabalıksınız. Karakterin skill bölümünden bir dağılım yapın. Biri yemekçilik, yemekçilik kassın, diğeri madencilik gibi. Oyunda ulaşım için ilk başta en azından bisiklet yapın. Koşmak bayıyor. Sizleri seviyoruz. Teşekkür ederim kardeşim.
Ne oldu be Recep abi?
Canımı sıkıyorlar ya.
Kim?
İnsanlar abuk subuk konuşuyorlar, kafamı bozuyorlar ondan sonra. Sinirimi bozuyorlar. Hiçbir şeyim rayında gitmiyor ya. Ne yaptım, birine beddua mı ettim, karşılığını mı alıyor, dönü bana mı geliyor?
Çözülür Recep abi, çözülür.
Çözülmez oğlum. Benim hayatım öyle bir düğümlenmiş ki çözülmez.
Ee, zamanımız çok güzelsin gibi yayıncı. Eyvallah kardeşim benim. Gerçekten güzel ve uzun soluklu bir oyun olur. Ee, abi lütfen oyunun serisi gelsin. Ekip tamamen toplansın. Güzelce oynayalım. Yıllardır geliştirilen mükemmel bir oyun. Minecraft'ın değişik hali gibi. Mükemmel bir oyun. Devam kesin. Yani Tukan abi uzun zamandır bu seriyi en kötü bu oyunu denemeni bekledim. Samimi hislerimle söylüyorum. Telefonun bildirim niyeti helal olsun baba, değişik bir yaklaşım oldu. Az gelip geçen bu YouTube tayfasının yüreğinde yaralı sahibisin. Ee, izleyemeden like at, izlemeden, izleyemeden like atıyorum. Sonrasında doya doya izlerim. Bu arada yüzde doksan ihtimal Steve benim abim. Hı? Kendisi bank önünde üç yıllık kişilik bir ekiple, önünde üç kişilik bir ekiple export dizip onu oğlum bütün ultimacılar yapıyordu. Lan Steve'nin kardeşini bulduk ama. Yalan sıkıyordur ya. Yalan sıkıyor dedim ya, öyle sanıyordur. Base yapıyorsun, savunuyorsun, craft var ve ekiple oynanabiliyor. Aman ya Rabbi, bu elden bile güzel.
Tamam. Kasabayı zaten her türlü çeviririz. Heh dur şunu da okuyalım salarız. R P'li oynayalım, build yapalım, kasabamız olsun ve bunu diyorsanız baskın sıklığını veya oyunun zorluğunu ona göre ayarlayın. Zor geldiyse çıkıp değiştirebilirsiniz. Takımınızda ne kadar kişi varsa o kadar zombi geliyor. Oo, bir zaman sonra yüzlerce zombi gelecek. Optimizasyon sıkıntısıyla zombileri vurmak zorlaşabilir. Çok kişili serverlar nasıl oluyor bilmiyorum. O yüzden dediğiniz izleyiciyle birlikte oynama fikri de bir şey diyemem. Facia olabilir demiş. Bu da önemli bir konu. Adam ödev gibi yorum yazmış. <laughs> Görev sistemi oyunun gerçeklik hissini birazcık bozuyor ama verdiği ödüller çok değerli. dört beş görev sonra direkt bisiklet veriyor. Ulaşım çok kolaylaşıyor. Tamam bak bisiklet sike sike yapacağız. Yetenek ağacı gayet geniş. Herkes genel olarak kendine özgü bir silah çeşidi kullansın ki şemaları ve silah mermilerini paylaşmak kolay olsun demiş. Bir evi keşfederken zombiler üstünüzü çullanmasın diye kapıları bir blok çerçeve şey... Bunlar bizde yoktur. Surların önüne bir iki blok diklik koymanızı tavsiye ederim. Bazı silahları ve aletleri onarım kitiyle onarıyorsunuz. Oyunu kısa yollarına alışın. Hatırladığım kadarıyla R tuşuyla her şeyi alıyorsunuz. Kilitli kasaları maymuncuk ile açabilirsiniz. Başta maymuncuklar çok çabuk kırılıyor. Yetenek olarak vermezseniz tamam, o da yeteneksiz. Daha güzel yani insanlar hem üzülüm hayatsızlaştıran bir oyun çünkü. Gerçi <laughs> sıçtık amına koyayım. Biz bir hafta bunu oynarız. Güzel güzel. Bir iki kanlayı atlatın mutlaka diyorlar. Nice. Sevdim. Ya bilmiyorum ne kadar sürer oğlum, işte eğlendiğimiz kadar oynarız. Şimdi şu donate'leri bir açalım. Belki donate'lerde de bir şey. Abi ne olur oyunu orta düzey P C'lerde açabilelim. Elimizden geleni yapıyoruz Johnny. Oğuzhan, Tukan abi D C'de için diğerleri yemedi açıkçası bir tık haksızlık olduğunu düşünüyorum. Arkadaşlar D C'de her banlanan haksızlık yaşıyormuş gibi bir algı mı oluşturuyorsunuz? Ne yapıyorsunuz? Yani şimdi bak biri bir şeye sövmüş, sen de e, onun annesine sövmüşsün. Diğerleri banlanmamış, sen banlanmışsın. Bilmiyorum yani olayı bilmediğim için oradaki yönetim gayet iyi işliyor diye biliyorum. Ee, ama öyle abi yani bak fark ettiniz mi? Şu ana kadar haksız hiçbir şey görmedim mesela. Enteresan olan o. Abi haksız banlandığımı düşünüyorum. Reklam yapılmaması gerektiğini bilmiyordum. Abi anasına sövdüm ama o da bunu yaptı. Banlandım. Haksız ban. Böyle bir şey yok arkadaşlar. Ben haksız yere banlandım. Restcam mesela ne yaptım baba? Anlatır mısın haksız yere banlandım? Bir tane doğru örnek göreceğim. Eyvallah.
Ben hiç haksızlık olduğunu düşünmüyorum. Kusura bakmayın arkadaşlar. Abi ben selam verdim, banlandım diyen birini görmedim daha. Hepsi kanıtlı yani. Bence bir tık fazla katı. Babacığım örnek vermen lazım. Katı çünkü bu. Katı çünkü ben bunun reklamını yaptığım zaman banlanmak istemiyorum gibi. Bir şeyler söylersen yardımcı olurum. Oo. Canınızı yerim. Bir de evet abi üç yüz dört yüz bin kişi var orada arkadaşlar. Mesela şey de katılık gibi algılanıyor. Ben bir kıza sapıklık yaptım özelden, niye banlandım amına koyayım? E sapıksın. Öyle iş mi olur amına? Abi yani sen bunu bir yapabiliyorsan o potansiyelde bir adamsındır. Gidip onu bir başkasına da yapabileceksin değil mi? Özelden yaptığım sizi niye ilgilendiriyor? Taşşağımız böyle istiyor. Siktirin gidin amına. Git abi ne yapayım? Bak Furk yine Furkiş açsın onun timeout'unu. Evet evet burada da çok yapılabiliyor. Biz de işte arkadaşlar elimizden geldiğince düzeni kurmaya çalışıyoruz. Ee, o yüzden birazcık e, böyle müsamma göstermeden yapıyoruz bunu. Çünkü binlerce kişi geçti buradan. Ee, değişik değişik tipler var. Bir şekilde oradaki herkesin ortamını sağlamda tutmamız lazım. Bence de çok güzel işliyor. Haksız banlandığını düşünen varsa tabii ki de talepte bulunsun. Ama hani insanların da mesaisini çalmayın işte. Ben reklam yaptım bilmiyordum, bir haksız ban değil. Fulya hoş geldin. Abi üç sıfır yenmiştik. Bir tane de Fener'le altı sıfır falan yazıyordu. Ben de maçın gazıyla biz de zamanında yedi sıfır yenmiştik. Kuduruyor köpekler demiştim. Bana açar. Bak işte anladım hani kuduruyor köpekler deyince sen orada diğer takım mensuplarına köpek çekmiş oluyorsun. Sonra da diyorsun ki ne var yani adam da bana altı sıfır yendik biz sizi dedi diyorsun. Şimdi altı sıfır yendik biz sizi demek de onun karşılığı kudur köpek aynı şey değil. Oğlum ne yaşıyor oğlum millet? Lan ne yaşıyorsunuz? Aa! Ama biz biz ama stada gittiğimizde futbolcunun anasına sövüyoruz. Kimse bizi atmıyor gibi bir şeyse bu. Arkadaşlar beyinler yanmış. <laughs> Bak size söyleyeyim. Abo! Meme ucumuz çıkartacağım. La bir tane haklı bir şey söyleyin.